Abi 3 tam sakin.
Çıkarın dedim.
Abi 3 ya da 4 kişi diyor. Bir de bayan var diyor. Araç görmedim diyor.
Tamam.
Bayan getirmişler.
Onda kırık falan yok.
Taş çıkınca arkadan sarıldı.
Arkadaşlar bir açalım bak.
Değilsen merak etme. Seni ben ararım. Seni bir alalım. Ayağımda uyuşma var diyor. Belimde çok fazla ağrı var diyor.
Kurtaralım onu oradan, ilk müdahalesini yapacağız. Şu an için bilinci yerinde.
Tamam arkadaşlar bir açalım burayı. Bir açalım burayı.
Şey getirin arkadaşlar.
Bir açılalım arkadaşlar. Bir açılalım.
Sağlıkçıların alalım.
Sen de gel.
Tamam.
Bilmiyoruz ki abi.
Tamam alacağız şimdi, alacağız.
Ya telefon çaldı, kapandı, malzeme gelecek dedim. Aradım.
Tamam, onda bir şey yok.
Geçmiş olsun. 3-4
Boynuna taksana Yavuz.
3-4 defa arayınca açıldı en son, parmağıyla açmış herhalde. Ağlayarak şefim bana yardım et, beni lobere attılar diye. Yalvarırım beni kurtar diye bağırma sesi geldi.
Boynunda bir şey yokmuş.
Muhtemelen vardır, bilemedim.
Yok diyor boynunda bir şey.
Tak sen ya.
Şimdi şu geldiği için.
Bakın ihtimale karşı ama.
Tamam anladım. Hadi
Elini ayağını
Tamam bir şey kalmadı. Kaldır. Hadi Yavuz. Kaldır. Hadi Yavuz. Tamam.
Yere yere yere.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam. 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 Bir şey kalmadı. Ver. Abi şu ayakkabı.
Yavaş.
Başka bir şey var mı?
Gözlüğüm var orada diyordu varsa. Göremiyorum diyordu.
Tamam. Sakın bırakma. Oradan tamam.
Düşmüş olabilir ya.
Tamam sıkıntı değil. Gözlük kalsın.
Ayakkabısı orada kaldı galiba arkadaş.
Yavuz bana yardımcı ol.
Biraz şöyle çekelim doğru.
Arkadan
3 deyince kaldıracağız. Bir saniye.
Yanlarında bir bayan varmış herhalde.
2, 3, kaldır.
Ağaç var yavaş yavaş.
Kolunu geliyor.
Hadi bakalım.
Telefonun pili kaç?
Tamam.
Tamam.
Abi sadece babama uygun bir dilde. Annemi aramayın annemi.
Tamam Volkan tamam.
Hadi bir şey.
Arkadaşım yeterli.
Bizim arkadaşlar bir gözlüğü varmış. Bir bakın.
Şey bir el lambasıyla o çukura girin de bir daha bir bakın be. Serkan.
Volkan.
Abi yardımcı olun.
Ben senin komşu mu?
Şu yerlerde.
Arkadaşlar şu sarı yerlerden.
Dur abi beraber.
Hadi.
Durun başa geçin. Dur.
1, 2, 3.
Volkan ben Yavuz alayım abi geçmiş olsun. Abi aranması gereken biri var mı?
Ben de.
Ben de.
Ben o zaman şu çocuk.
Tamam.
Nereden buldular onları?
Palet şey herhalde onlar.
Nerede acaba bunlar?
Koli şeyi.
Olay yerine inceleme gelecektir herhalde.
Paletler nerede acaba?
Biz fazla kim?